Tarih boyu bazı insanlar hakikate eriştim, hakikati buldum diyerek hakikati sahiplenmiş, hakikat benim avucumun içindedir, benim cemaatim veya benim grubum veya benim ideolojim hakikattir, hakikati biz temsil ederiz diyerek ki hakikate ulaştım dediğin an aslında o hakikat değildir. Bu subjektif, öznel bir görüş haline gelir. Hakikat benim malımdır diyen hakikati satmaya çalışır. Fakat hakikat satılacak bir şey değildir. Hakikat benim elimdedir. Hakikati ben temsil ederim. Diğerleri batıldır demek hakikatin özüne yapılabilecek en büyük hakarettir. Sizi kendisine değil, sizin kendinize sizi çağıran insanlara, hakikati buldum diyenlere değil, hakikati bulmak için çabalıyorum diyenlere uymak gerekir.